Merhaba, ben Mehmet Topcu. Bugün size beden diliyle alakalı bilgiler vereceğim. Beden dili çok önemlidir. Satış yapan elemanlarınızın müşteriye karşı duruşu, nasıl bir beden diliyle karşıladığı, nasıl bir mesaj verdiği çok önemlidir. Beden dilimiz biz istemesek de aslında karşıya mesaj veriyor. Dolayısıyla satış yapan elemanlarımız ya da müşteriyle alakalı ilgilenen, müşteriye bakan arkadaşlarımız bu eğitim alması gerekiyor. Omuzlar düşmüş, kafası önde bir arkadaşımız. Ben de şimdi kendimi yapıyorum size. Böyle omuzlar düşmüş, üzgün, suratı gülmüyor. Böyle bir halde müşteriye bir kişi bakarsa o satışın olması çok düşük bir ihtimal. Olmaz. Müşteriye direkt olumsuz bir beden dili veriyor. Onun yerine daha dik, enerjik, güler yüzlü, iyi bir ses tonuyla müşteriyle karşılarsa bakın bu çok daha pozitif bir beden dilidir. Müşteri ilk karşılama anındaki görüntü çok önemlidir. Ondan sonrasında da devam eder bu iletişim. Eğer ilk iletişim çok iyiyse müşteriyle ondan sonrasında müşteri rahat eder. İşletmeye güvenir ve elemana güvenir. Dolayısıyla eller, kollar, bacaklar, vücudun duruşu, ses tonu, gülümseme, jestler, mimikler beden dilinin birçok böyle özellikleri var. Kısaca biz size bunları anlatıyoruz. Bununla alakalı daha detaylı bilgi almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.